Evet.
Fenerbahçe'de yani çok sürpriz beklemiyoruz. Ali Koç aday olacak. Ali Koç'un karşısında ben yani herkes bir şey söylüyor bir kere. İşte şu geliyor, bu geliyor, öyle bir aday çıkacak ki, öyle bir ortalık yıkılacak ki. Ben soruyorum sağa sola, hiç öyle aday maday falan yok yani. Ali Koç'un yönetimine girmek için görüşme yapan bazı iş adamları var. Onların acaba aday olacağını falan mı düşünüyorlar? Yani böyle spekülasyonlar çıkıyor. Benim gördüğüm kadarıyla Ali Koç'un karşısına çok aday çıkacak gibi durmuyor. Yani en azından şöyle. Ee, yani Galatasaray'daki seçim gibi. Hani şimdi bugün kimin kazanacağını Galatasaray'da tahmin edebilmek imkansız, doğru mu? Daha bir de Mustafa Cengiz'in gelebilme ihtimali var deniyor. Abdurrahim Albayrak olabilir deniyor vesaire. Fenerbahçe'de hani Ali Koç olur. Bir de karşısına böyle çok güçlü falan bir aday çıkarsa bir öyle bir seçim olur. Ama şu anda benim duyduğum kadarıyla çok öyle bir aday yok.
Öyle bir aday var mı? Yok.
Yani Mehmet Ali Aydınlar Bey e, konuşuldu ama benim duyduğum kadarıyla bir e, adaylık bek- e, durumu yok. Bir hazırlanma söz konusu yok. Nezih Barut Bey'in e, geçmişte Mehmet Ali Aydınlar döne, e, yönetiminde seçime girip kaybetmişlerdi. E, o beyefendinin aday olacağı söyleniyor. Ama benim duyduğum Ali Koç'la temas halinde olduğu ve Ali Koç'un yönetimine girebileceği yönünde ben bilgi aldım. Ee, başka kim? İşte Hamdi Akın yakın zamanda kendi açıklaması, onu da söyleyeyim, kendi açıklaması dedi ki benim başkanlık yapacak bir durumum yok. Yani mesai isteyen bir iş, ben başkanlık yapamam diyor. Onun dışında kim var? Yani böyle çok e, konuşulan isimleri hani tek tek genelde şimdi sorarlar. E, başka da hani böyle çok gündemde olan bir isim yok. Ben sanki Ali Koç tek aday gibi gözüküyor şu anda.
Devam edecek yani Ali Başkan.
Evet evet. E, ve zaten çalışmalar da planlamalar da onun üzerinden yürüyor. Yani bugün Fenerbahçe'nin bazı oyuncularla ilgili görüşmeler yaptığını duyuyoruz. E şimdi Emre Belözoğlu konusunu ayrıca e, aktarayım.
Emre Belözoğlu devam eder mi?
E, başkanın bir kere Perşembe günü önce bir adaylığını açıkla, açıklaması lazım. Teknik direktör görüşmesi yapabilmesi için. Ve devamında da seçilmesi lazım. Şimdi tamam,
Yani o sürece kadar Emre Belözoğlu konusu.
elbette mutlaka bir mutabakat olur. Kafada e, birbirlerine uyum sağlarlar, devam ederler, etmezler. O ayrı konu ama şunu söylemem lazım. Şimdi başkan seçilmeden de evet Emre Belözoğlu bir yıl daha Fenerbahçe'mizde falan diye resmi siteden bir açıklama ben beklemiyorum. Neden? O zaman şöyle derler adama. Ya arkadaş sen başkan seçildin mi de teknik direktör belirliyorsun. Tamam tek aday girsen dahi. Hani kongreye bir saygısızlık olarak adlandırılabilir bu. O anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Sonuçta hiç kimsenin oy vermeyip başkan seçilememe durumunun da ihtimalde yok ama küçük de olsa var öyle bir ihtimal. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hani kongreye saygı adına bence seçimin bitmesini bekleyecektir başkan.
Hı hı.
Ha benim şahsi fikrimi soruyorsan Ya benim edindiğim izlenim Emre Belözoğlu'yla bir yıl daha devam edilecek gibi gözüküyor.
Peki şimdi üç sezonluk performans Ali Koç ve yönetiminin baktığımız zaman özellikle geride kalan iki sezonda Fenerbahçe'nin hani ligi bitirmediği sıralarda hatırlamayacağımız böyle bir sıralamada başarısız iki sezon. Bu sezon çok büyük hedefler ve o büyük hedeflerin sonunda son haftaya kadar şampiyonluk, son iki haftaya kadar diyeyim daha doğrusu şampiyonluk umudu varken üçüncü bitirmek. Yani bu yönetimin kredisi ne kadar?
Ya şimdi bu,
Yani Ali Koç rakipsiz olduğu için mi şu anda bu kredisi var?
ya şöyle söyleyeyim. Ee, Fenerbahçe geçmişinde de buna benzer durumlar. Şimdi gelip ilk yılında şampiyon olan başkan var. Ama mesela birkaç yıl başarısız olup Aziz Başkan mesela ilk iki yılında istediği sonuçları alamayıp devamında şampiyonluk yakalamıştır.
Hı hı.
Yani tarihte de buna benzer durumlar var ama şimdi şöyle
Ama bayağı tarihinde çok başarısız.
bir döneme de denk geldi. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani bayağı kötü bir döneme de denk geldi. Ee, iki bin on dört iki bin yirmi bir yedi yılı Fenerbahçe tarihindeki en uzun süre bu. Şampiyonluk ve kupasız.
Evet. Hiç kupa yok.
Hiçbir kupa da yok. Ee, bu açıdan e, Ali Koç'un eleştirilmesi gayet normal. Yani özellikle ilk iki sezonu bayağı sıkıntılı. Ya ben e, bunu üç Haziran iki bin on sekizde yani ya da dört Haziran iki bin on sekizde söylediğim için bugün de söyleyebilirim. İşte Comolli gibi, e, Philip Cocu gibi. Philip Cocu'yu getirebilirsiniz teknik adam olarak da sizin bir organizasyonunuz olur.
Evet.
E, onun içine Philip Cocu mantalitesini yerleştirmek için e, bir çalışma yaparsınız. Bu normal ama bir anda evet getirdim Comolli, e, Tottenham, Liverpool, hemen getirdim P S V Eindhoven, e, Philip Cocu. İşte evet ikisinin birleşiminden bir muhteşem yemek çıksın ortaya. Öyle olmuyor. Futbol öyle bir şey değil. Bence bu çok geriye götürdü Fenerbahçe'yi.
Evet.
Ve Fenerbahçe için ben hep o dönemde de söyledim. iki bin on sekiz yılı
Yani Comolli'nin getirdiği ve Fenerbahçe için iyi ki geldi denen oyuncu var mı?
yani kişiye göre değişti, ben hatırlamıyorum şimdi.
Ben hatırlamıyorum.
Yok.
Bak o dönem ya o dönem yapılanlar, o dönem yapılan hatalar şimdi tek tek girmek istemiyorum.
<laughs> Ben hatırlıyorum, yok.
Girince e, şey oluyor. Hani ben demiştimcilik oluyor biraz. O dönemde söylediğim için aynı şeyleri. Şimdi orada başkan evet altı yıl yöneticilik tecrübesi var ama başkanlık tecrübesi sıfır. Comolli Türkiye tecrübesi sıfır. Philip Cocu Türkiye tecrübesi sıfır.
Evet.
Herkes birbirine bakıyor masada oturan.
Yani bir tane aralarında en azından bilseydi birisi bu ligi.
Hadi gel bizi kurtar baba. Hadi gel bizi kurtar durumu söz konusu. Şimdi orada e, Ali Koç maalesef bunu yaşayarak ödedi. iki bin on sekiz yılı bu arada Fenerbahçe için çok büyük bir fırsattı. Öyle ya da böyle ikinci tamamlanmış bir sezon.
Ligin en çok gol atan takımı yanlış hatırlamıyorsam işte son sekiz maç sekiz galibiyetle tamamlandı. Orada bir karar verildi ve teknik direktör Aykut Hoca ile devam edilmeme kararı. Saygı duyuyorum. Bence yanlış karar ama saygı duyuyorum. Fakat oraya birini getiriyorsan, yabancı özellikle Türkiye'den Türkiye ile hiç alakası olmayan bir adam getiriyorsan onu yönlendirecek, Türkiye'ye uyum sağlamasını, hani bir turist rehberi gibi düşün.
Evet.
Uyum sağlamasını e, sağlayacak bir sportif direktör olmalıydı. Ya kısacası yapı en baştan yanlış iliklendiği için şu anda gömleği Fenerbahçe çıkardı, yeniden giyiyor.
Evet.
O ilk düğmeyi yanlış iliklediği için.
O yüzden de bu biraz zaman alacak.
Çok çok ciddi tabii hem ekonomik olarak hem de sportif olarak çok ciddi zarar uğradı Fenerbahçe bu süreçte. Ha şimdi
Ama yine transferde burnundan kıl aldırmadı <laughs> tabiri caizse.
ama ama şunu da söyleyeyim, Ali Koç olmasaydı o transferler biraz zor olurdu. Ee, bir bu. İkincisi elbette Fenerbahçe taraftarı çok istedi. Ali Koç'u neden çok istedi Fenerbahçe taraftarı? Tabii ki büyük Fenerbahçeli olması ayrı bir şey.
Evet.
Ama büyük bir ekonomik güç de aynı zamanda Ali Koç.
Tabii ki.
Bunu gösterdi. Ama bu sahaya sportif olarak yansımadı. Ee, burada da ben futbol yönetiminin, futbol operasyonlarının biraz ilk başta hafife alındığı izlenimi bıraktı bana.
Erdal Torunoğulları röportajında bununla ilgili bir ifade vardı aslında. Paranın çok da fazla transferde her zaman avantaj olmadığını, hatta pazarlık durumunda parasız olduğunuzda biraz daha işinizin, çünkü karşınızdaki sizi zorlayamıyor, kolay olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii doğru doğru seçenek önemli olan. Ee, Samatta var, Aboubakar var.
Evet.
Bir tanesi bedava geldi. Ee, maaşı çok çok düşük. Üç, üçte biri mi? Bir de Samatta var.
Ya şimdi şöyle bir gerçek var ama onu da belirtmemiz lazım. Şimdi e, bugün Temmuz-Ağustos ayına gidelim. Samatta ve Aboubakar'ın M R sonuçlarını karşılaştıralım.
E, tabii ki canım.
He,
Ben para kesin iyi transfer sonucu değil onu.
elbette değil. Yani futbol futbol yani biraz tavla gibi.
Değil.
Yani zar atıyorsun sonuçta.
Evet.
Ama şunu da söyleyelim. Mesela bugün bir e, Fenerbahçeli ile konuşurken aynı ifadeyi kullandı. Ya Aboubakar'ı biz alsaydık bırak sahayı antrenmanda bile gol atamazdı. Direkt geldiği gün, ilk çıktığı gün sahayı e, sezonu kapatırdı dedi. Şimdi kabul edelim ki Aboubakar düşeş geldi yani.
Tabii tabii.
Evet.
Böyle bir gerçek var. Ya o gün ya e, M R'ını gören doktorlar söylüyor.
Tabii tabii.
Yani e, asla ben bu transfere onay vermem diyor.
Büyük riskti yani.
Şimdi orada e, doğruyu yaptığı için eleştirmek farklı ama e,
Yok, ben sadece şu örneği verdim. Neden Aboubakar almadı değil. Hani iyi çok para harcamak e, çok iyi oyuncu aldığın anlamını taşımıyor.
aynen öyle.
O, o yüzden örneği verdim.
Taşımıyor.
Yoksa neden Av- Samatta yerine Aboubakar alsaydın şey yoktu.
Örnek örnek Perotti.
Evet.
Fenerbahçe'de benzerini yaptı. Adam adam bayağı bir ameliyata girdi yani.
Ama tutmadı. Peki bir ben kimim yapalım?
<laughs> Buyurun.
Belki.